Ayrıca burada şu söylenebilir. Acaba hükümlü kadrosundan mı girdiler? Biliyorsunuz kamu ve kamu kuruluşlarında hükümlü kadrosuyla ilgili kanun açık ve nettir. Bu tip suçlar, yüz kızartıcı suçlardan böyle bir şey girilemez. Girildiği zaman da zaten buna ait kadro çerçevesi içerisinde girilir. Bunlar böyle değil. Ayrıca iki bin on altı yılında Şırnak ilinde örgüt mensuplarından ele geçirilen dokümanlarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmet Uzmanı olarak çalışan Şafak Duran isimli şahsın terör örgütünün kırsal alanında silahlı olarak faaliyet yürüttüğüne dair fotoğraflarının olduğu tespit edilmiş ve bu kişi İstanbul İl Emniyet Müdürlüğümüzce yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yürütülen çalışmalarda yakalanarak gözaltına alınmıştır. Adli makamlara sevk edilen şahıs tutuklanmıştır. Şafak Duran'ın işe alım süreciyle ilgili olarak sorumlulukları tespit edilen İ B B görevlileri hakkında da tevdi raporu düzenlenerek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmuştur. Ve yine birçoğunu saymıyorum. Terör örgütüyle irtibat ve iltisakına rastlanıp Türkiye'den Yunanistan'a kaçan mı dersiniz? Aynı zamanda Muhtarlıklar Daire Başkanlığı'nda çalışıp neredeyse orada İstanbul'un bütün önemli ve gizli bilgilerinin sahibi olup orada var. En yakınlarının kırmızı kategoride aranan terörist çıkıp ve yine sözde değer ailesi olarak belediyelere yerleştirilen mi dersiniz? Daha sonra işten çıkarılanlar mı dersiniz? Bunlar tespit edilince, bunlarla ilgili soruşturmalar başlayınca. Kıymetli arkadaşlar, zaman zaman belediyelerde veya belediye şirketlerinde istihdam edilen terör örgütleriyle irtibat ve iltisakı tespit edilen personel var ise, İçişleri Bakanlığı'nca neden görevden alınmadıkları sorulmaktadır. Bu çok cambazca bir sorudur. Samimi olmayan, sadece tribünlere oynamayı kendisine görev edinen, hayatını yaşadıkları gibi her meseleye samimiyetsiz bakan, terör örgütlerini kendileri için bir sakınca görmeyen, Ortaya koydukları değerlendirmelerdir. Terör örgütleriyle irtibat ve irtisaklı olup belediyelerde çalıştığı tespit edilen kamu görevlileri altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu yüz otuz sekizinci maddesi gereğince müfettişlerimize de diğer yetkili merciler, valiler, kaymakamlar tarafından belediye başkanları ve meclis üyeleri, yani seçilmiş kişiler ise anayasanın yüz yirmi yedinci ve elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk yedinci maddesi hükümlerine istinaden İçişleri Bakanı tarafından görevden uzaklaştırılmaktadırlar ve bunun çok örneği söz konusudur. Yapıyoruz. Bunları gerçekleştiriyoruz. Belediye şirketlerinde ise personelin işe alınması ve işlerine son verilmesi yetki ve sorumluluğu işveren olarak şirket yönetimine aittir. Bu nedenle müfettişlerimizce görevine son verilmesi veya görevden uzaklaştırılması gerektiği kanaatine varılan şirket çalışanları hakkında sözleşmelerin feshi veya askıya alınması konusunda şirket yönetimlerine elbette ki bildirilerde bulunmaktadır, bulunuyor, bulunmaya devam eder. Kıymetli arkadaşlar, çok net bir şekilde daha önceki yapmış olduğumuz soruşturmalarda elde ettiğimiz tecrübeler, elde ettiğimiz bilgiler ve bulgular üzerinden de yürüyerek aslında bu alanı istismar etmeye çalışanlara fırsat vermemek için bir gayret ortaya koyuyoruz. Ama bunu sadece siyaset sebebiyle yapıyorlar, bizi hedef alıyorlar gibi kendilerini korumaya çalışan, devletin ciddiyetini, bu konudaki hassasiyetini, terörle mücadelede ortaya koymuş olduğu çok yönlü, çok faktörlü, üç yüz altmış derece topyekün mücadele anlayışını görmezden gelenler için mesnetsiz iddialardır. Çok net söyleyeyim. Bu ülkenin bir evladı olarak üzülüyorum. Sözde değer ailesini tam anlatabildim mi? Bu da bu sistemin içerisinde var. sekiz. P K K K C K terör örgütü adına kırsal alanda silahlı olarak faaliyet gösteren, göstermiş olan kişilerin belediye şirketlerinde işe alındığı. Yani geçmiş dönemde P K K K C K adına kırsal alanda faaliyet göstermişler, işe alındıkları. dokuz. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışmakta iken, buna da dikkat etmenizi istiyorum. K H K ile kamu görevinden ihraç edilen kişilerin ilgili K H K'larda ihraç edilen kişilerin doğrudan veya dolaylı olarak kamu görevlerinde çalıştırılmayacakları Bir daha söylüyorum. K H K ile ihraç edilmişse bir kişi, kanun açık net, kamu kurum ve kuruluşlarında dolaylı veya doğrudan, yani ona siz bir kamu görevi, kamu gömleği veremezsiniz. Kamuyla ilgili herhangi bir yere alamazsınız. Kanun açık. Buna rağmen, belirtilmesine rağmen belediye şirketleri üzerinden tekrar işe alındıkları, hatta bazılarının ihraç edildikleri göreve getirildikleri geçici olarak ve bunun da bir hile ve hülle yöntemi olarak kullanıldığı. on. Silahlı terör örgütüne üye olmak, terör örgütü propagandası yapmak, silahla yağmalamak, silahla yaralamak, resmi belgece, resmi belgede sahtecilik, hırsızlık, dolandırıcılık, tefecilik, cinsel taciz, göçmen kaçakçılığı gibi suçlardan suç kaydı bulunanların alınmaması gerekirken işe alındı. on bir. Şirketler üzerinden işe alınanlardan terör örgütleriyle irtibat ve iltisaklı olan kişilerin gizlilik içeren birimlerinde cinsel taciz suçundan kaydı olan kişilerin ise kadın ve çocukların yoğun olarak bulunduğu alanlarda hizmet sunan sosyal hizmetler, kadın ve aile, zabıta, doğalgaz gibi stratejik birimlerde ve hassas yerlerde çalıştırıldı. Tüm bu süreçlerdeki tespitlerimizde öne çıkan hususlardır. Kıymetli basın mensupları, şimdi izninizle örnek teşkil etmesi açısından, çünkü biraz önce yetmişin üzerinde terör soruşturması yaptığımızı ve bunların yarısından fazlasının savcılıklara tevdi edildiğini, bir kısım terör soruşturmalarımızın da hala devam ettiğini size konuşmamın başında ifade etmiştim. Şimdi bunlardan bir takım örnekleri, yani hepsini önünüze koyamayız ama neyi koyacağız? Bu on bir maddeyi içeren, bizim tespit ettiğimiz maddelerdeki her bir örneği bir şekilde sizle paylaşmış olacağım. Bunu inşallah sabahtan akşama kadar devlete itiba, iftira eden ve itibarsız hale getirmeye çalışan, siyasetin sadece bu olduğunu bilen ve yıllardan beri bunu gerçekleştirmeye çalışanlar da ellerine bir reçete olarak alırlar ve kendi yerel yönetimlerine ve belediyelerine nasıl ve ne şekilde davranmaları gerektiğini ortaya koyarlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi. Bütün notlar var. Bu notlar da size verilecek arkadaşlar.
Bağlı kuruluşları ve şirketlerinde terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı şahısların istihdam edildiği iddialarına ilişkin olarak yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihli onayla Mülkiye ve Ticaret Müfettişleri tarafından bir idari soruşturma başlatıldı ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketlerde toplam elli dört kişinin terör örgütleriyle irtibat ve iltisakı olduğu tespit edildi. Bunlardan otuz şahıs hakkında P K K, K C K veya FETÖ P D Y terör örgütü üyesi olmak, terör örgütü propagandası yapmak suçlarından verilmiş mahkeme kararları var. Bazılarının ise yargılamaları hala sürüyor. elli dört kişiden diğer yirmi dört şahsın ise birinci ve ikinci derece yakınları olan kişilerin P K K, K C K terör örgütünün dağ kadrosunda veya Avrupa ülkelerindeki yapılanması içerisinde yer aldığı, bazılarının güvenlik güçlerince sağ olarak ele geçirilmiş olduğu ve haklarında adli işlem yapıldığı anlaşılmıştır. Yani bu elli dört kişiden otuz kişi doğrudan iltisaklı veya örgüt üyesi. yirmi dört kişinin de birinci ve ikinci derece yakınları örgüt üyesi veya iltisaklı kişiler, yani sözde değer ailesi olarak değerlendirilebilecek kişilerdir. Bu elli dört şahıs işe alınırken alındıkları zaman dilimi içerisinde geçerli mevzuat hükümleri uygulansaydı bunların işe girmeleri mümkün olmayacaktı. Alındıkları zaman içerisindeki mevzuat hükümleri uygulanmış olsaydı bunlar işe giremeyeceklerdi. Bu konuda sorumluluğu bulunan yirmi bir kişi hakkında müfettişlerimizce beş on iki bin yirmi iki tarihli savcılığa tevdi raporu düzenlenmiş Mersin Cumhuriyet Başsavcılığına ve aynı zamanda suç duyurusunda bulunulmuştur. Tabii işin bir de adli soruşturma safhası var. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne iki adli soruşturma yürütüldü. P K K K C K terör örgütü adına kırsal alanda silahlı eylem yaparken etkisiz hale getirilen örgüt mensuplarının birinci derecede aile yakını olan birinci derece terör örgütü tarafından sözde değer ailesi olarak adlandırılan, sosyal medya hesapları üzerinden P K K K C K terör örgütünü öven, P K K K C K elebaşının posteri altında fotoğraf çektirip paylaşan, P K K K C K silahlı terör örgütünün sözde bayrağını flamasını paylaşan, kırsal alanda faaliyet gösteren P K K K C K terör örgütü mensuplarının silahlı olacak şekilde silahlı olacak şekilde fotoğraflarını yayınlayan, yapılan aramada terör örgütü elebaşına ve mensuplarına ait fotoğraf, video gibi materyaller ele geçirilen ve iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen yerel seçimlerden sonra Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne işe girdiği anlaşılan on belediye personeli on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yapılan operasyonla gözaltına alınmıştır.
Bu on belediye çalışanından ikisinin çocuklarının P K K K C K kırsal alanda faaliyet gösterirken etkisiz hale getirildiği, yani biraz önce sözde değer ailesi olarak anlattığımın tam karşılığı, birinci ve ikinci derece aile bireyleri hakkında terör suçlarından işlem yapıldığı tespit edilmiştir. Gözaltıların hemen ertesi günü adli makamlara sevk edilen şahıslardan üçü tutuklanmıştır. Yedi şahsın ise adli kontrol kararı ile yargılanmalarına devam edilmektedir. Bir diğer tespit, daha önce de kamuoyuyla paylaştığımız kısa adı DİAYDER olan Din Alimleri Yardımlaşma Derneği hakkındadır. DİAYDER, bizzat terörist başının iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında avukat görüşmeleri aracılığıyla örgüt kadrolarına ve müzahir oluşumlara yönelik her alanda dernekleşme faaliyetlerine ağırlık verilmesi talimatı sonrası kurulmuş derneklerden birisidir. Hatırlarsanız sivil toplum örgütleriyle ilgili de masum örgütlerin nasıl kullanıldığı, nasıl istismar edildiğini konuşmamın başında söylemiş idim. Terör soruşturmalarında birçok sivil toplum örgütlerinin K H K ile kapatıldığını, aynı zamanda burada terör örgütlerine para aktarıldığını da tespit ettiğimiz bir vakadır. Özellikle sivil cuma namazı adı altında düzenlenen kitlesel, kitlesel faaliyetlerde ön plana çıktığı, dernek üyesi yerel sözde din adamlarının sivil cuma namazlarında terör örgütünün ve terörist başının propagandasını yaptıkları, devlet aleyhine karalayıcı açıklamalarda bulundukları anlaşılmıştır. DİAYDER'in mülkiye müfettişi ve dernekler denetçisi tarafından denetlenmesi sonucunda derneğin amacından saptırılarak dernek adı altında aslında kuruldur, talimatla kurdurulduğu amacına yönelik bir şekilde suç işlemeye zemin hazırlamak haline geldiği değerlendirilerek Anayasanın otuz üçüncü ve Türk Medeni Kanunu'nun seksen dokuz ve doksanıncı maddeleri gereğince derneğin faaliyetten alıkonulması veya kapatılması ile dernek yöneticileri hakkında mevzuata aykırı iş ve işlemler nedeniyle gerekli adli ve idari yaptırımların uygulanması için İstanbul ve Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılıklarına sunulan tevdi raporuna istinaden yetkili mahkeme kararıyla dernek kapatılmıştır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından P K K K C K terör örgütü ile başlatılan soruşturma kapsamında hazırlanan iddianameye göre dernek ile bağlantılı olarak İ B B şirketlerinde işe alındığı değerlendirilen on bir kişiden sekizinin bir süre İ B B birimlerinde çalışmış, gözaltına alındıktan sonra işten çıkarıldıkları tespit edilmiştir. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nca üç Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde beş ilde eş zamanlı yapılan operasyonda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Personel Daire Başkanlığı bünyesinde gassal olarak görev yaptıkları, maaşlarının bir kısmının DİAYDER Derneği'ne bağışladıkları tespit edilen beş şahsın da aralarında bulunduğu toplam yirmi sekiz şahıs yakalanarak gözaltına alınmıştır. Bu bağışlama konusunda size bir hatırlatma yapmak isterim. Hatırlarsanız Kayyum belediyelerde işe alınan P K K, K C K tarafından işe alınanlar zoraki olarak bir takım derneklere bağış yaptırılıyorlar idi. Nokta. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde gassal olarak görev yaptıkları tespit edilen aralarında Mehmet İnan, Aydın Ayhan, Mehmet Emin Aslan isimli üç şahsında bulunduğu toplam dokuz şahıs tutuklanmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde gassal olarak görev yaptıkları tespit edilen Nur Mehmet Işık, Fahrettin Ülgün, Ülgün isimli iki şahsın da aralarında bulunduğu toplam sekiz şahıs konutu terk etmeme cezası ile tutuksuz yargılanmak üzere dokuz şahsın ise adli kontrol şart, şartıyla adli süreçleri devam etmektedir. Ayrıca gassal olarak görev yapan beş İ B B çalışanının birinci ve ikinci derece aile bireylerinden dördüne terör suçundan işlem yapıldığı tespit edilmiştir. Yine burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görevli bir daire başkanı da bu davanın şu anda içerisindedir. Kıymetli arkadaşlar, bilindiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İ E T T, İSKİ ve otuz belediye iştirakinde iki bin on dokuzundan itibaren yapılan personel, ihale, iş yeri ruhsatlarına ilişkin özel teftiş de başlatılmıştı. Teftiş iki bin on dokuzda başlamadı. iki bin on dokuz tarihinden itibaren bu, e, teftiş süreci başlangıç tarihi olarak nitelendirildi. bir bir iki bin on dokuz, otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihleri arası incelenmiş ve çalışma yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde tamamlanmıştır. Bu kapsamda personel ilgili tespitler özetle şu şekildedir. S G K ve İ B B verilerinin birlikte değerlendirilmesi sonucunda İ B B'ye bin dokuz yüz seksen dört, İSKİ'ye dört yüz elli dört, İ E T T'ye altmış altı ve belediye iştiraki olan otuz şirkete yirmi iki bin sekiz yüz elli yedi kişi olmak üzere o alanda, yani soruşturulması yürütülen zaman dilimi içerisinde yirmi beş bin üç yüz altmış bir kişinin ilk defa işe alındığı. Ayrıca İ B B verilerine göre aynı dönem içerisinde belediye şirketlerinden yirmi bir bin üç yüz elli altı kişinin işten çıkarıldığı tespit edilmiştir. Yani aslında belediyede bir personel tasarrufu olmamış, bilakis dört bin beş kişilik bir artışta yapılan tespitlerde o tarihler içerisinde, yani soruşturmaya konu esas alan tarihler içerisinde gerçekleştirilmiştir. otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ilk defa işe alınan yirmi beş bin üç yüz altmış bir kişiden on beş bin yüz yirmi beş kişi hakkında belediye tarafından hiçbir güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması talebinde bulunulmamıştır. Ayrıca mevzuata göre şirketlerde ilk defa işe alınanlar için değerlendirme komisyonu oluşturulması gerekirken bu da yapılmamıştır. Ancak soruşturmadan sonra bu başlanmıştır. Adli sicil belgeleri E-Devlet üzerinden alınırken kamu özel seçeneğinden özel seçeneğinin seçilmesi nedeniyle, bunu da altını çiziyorum. Bu da ilk baştaki özet bulgularda vardı. Bu kişilerin büyük çoğunluğuyla ilgili sadece özel şirketlere yönelik olarak adlandırılan adli sicil kaydının olduğu, arşiv kaydının ise bulunmadığı anlaşılmıştır. Müfettiş incelemesi başladıktan sonra ise daha önce güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması talep edilmeyen personel hakkında İstanbul Valiliğine apar topar arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması taleplerinin gönderilmeye başlanması da bir vakadır. Özel teftişin başlamasından sonra yüz yirmi civarında kişi, ki tespitleri var, güvenlik soruşturmaları nedeniyle işten çıkarılmak zorunda kalınmıştır. Hatırlarsanız onların bir bölümü de İstanbul Büyükşehir Belediyesi önünde eylem yapmışlardır. Emniyet ve U Y A P verilerine göre ilk defa işe alınan yirmi beş bin üç yüz altmış bir kişiden dört bin iki yüz yirmi yedi kişi hakkında adli soruşturma ve kovuşturmanın bulunduğu, bunlardan yüz kırk yedi kişi hakkındaki soruşturma ve kovuşturmaların terör örgütleriyle bağlantılı veya anayasal düzene karşı işlenen suçlardan olduğu ve bunlardan altmış altı kişi hakkında terör örgütleriyle bağlantılı ve anayasal düzene karşı işlenen suçlardan mahkumiyet kararının bulunduğu. Ayrıca yedi yüz dokuz kişinin kendisi hakkında ve dokuz yüz elli dokuz kişinin yakınları hakkında olmak üzere toplam bin altı yüz altmış sekiz kişi hakkında terör örgütleriyle irtibat ve iltisaklı olduklarına dair ilişik kaydı ve adli kayıt bulunduğu tespit edilmiştir. Söz konusu bin altı yüz altmış sekiz kişinin terör örgütlerine göre dağılımı şöyledir. FETÖ-P D Y sekiz yüz yetmiş beş, P K K K C K dört yüz otuz iki, D H K P C yüz kırk üç, T H K P C altmış altı, T K P M L altmış dört, M L K P otuz üç, D H üç, El Kaide bir ve diğer örgütler elli bir.
Özel teftiş sonucunda elde edilen tespitlere göre terör örgütleri ile irtibatlı ve iltisaklı kişilerin durumları araştırılmadan ve değerlendirilmeden işe alınmaları nedeniyle sorumluluğu tespit edilen görevler hakkında bakanlığımızca verilen araştırma, ön inceleme, onayı gibi mevzuatın emrettiği hukuki süreçler başlatılmıştır. Yani kim bunları işe almışsa, tekrar söylüyorum, bizim bunları işten çıkarabilme yetkimiz yok. Devletin böyle bir yetkisi söz konusu değil. Bu kişileri işe alma, işe alanların işten çıkarabilme yetkisi var. yüz yirmi tane terör iltisaklı ve irtibatlıyı biz söyledikten sonra nasıl apar topar işten çıkarmışlarsa aynı şekilde işten çıkarabilme yetkileri var. Bizim ne yetkimiz var? Kanunun bize verdiği yetki bunları işe alanlarla ilgili ilgili mevzuat hükümlerini ihlal ettikleri gerekçesiyle soruşturma açmak ve aynı zamanda da başsavcılığa araştı-, açtığımız soruşturma çerçevesinde tevdi raporu, yani soruşturmaya mesnet, mesnet olacak savcılık raporuna yönelik tevdi raporunu savcılığa sunmak. Bakanlığın görevi bu. Teftiş kurulları hazırlar ve bakanlık olarak buraya sunulur. Hani onu da söyleyeceğim sonucunda. Yürütülen araştırma ön incelemelerde gelinen aşama itibariyle kendisi ve yakınları haklarında terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olduklarına dair ilişik kaydı ve adli kaydı bulunan toplam bin altı yüz altmış sekiz kişi içindeki incelemeye konu beş yüz beş kişiden kırk dokuz kişinin İ B B, iki kişinin İ E T T, on yedi kişinin İSKİ ve dört yüz otuz yedi kişinin İ B B iştiraki şirketler tarafından işe alındığı, ancak bu kişilerden iki yüz yirmi üç kişinin İ B B, on iki kişinin İ E T T, otuz iki kişinin İSKİ ve iki yüz otuz yedi kişinin ise İ B B iştiraki şirketlerde çalıştığı, yani işe alındığı ve çalıştığı yerlerin farklı olduğu, yani şirket üzerinden alınan kişilerin memurlar eliyle yürütülmesi gereken görevlerde çalıştırdıkları, keza incelemeye konu bu beş yüz beş kişiden dört yüz seksen dört kişinin terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olabileceklerine dair kayıt bulunduğu, ancak güvenlik soruşturmaları yapılmadan işe başlatıldıkları belirlenmiştir. İncelemeye konu olan bu beş yüz beş kişiden otuz altı kişinin sözde değer ailesi mensubu olduğu, altı kişinin bizzat P K K K C K terör örgütü adına kırsal alanda silahlı olarak faaliyet göstermiş olduğu, terör örgütleriyle irtibat ve iltisakları nedeniyle K H K ile kamu görevinden ihraç edilen yirmi bir kişinin Bunu da altını çizerek söylüyorum. İhraç edilen kişilerin doğrudan ve dolaylı olarak kamu görevlerinde çalıştırılmayacakları kanunda açıkça belirtilmesine rağmen İ B B şirketlerinde işe alındıkları, bir kısmının ihraç edilmeden önceki işlerini de aynı şekilde yapmaya devam edildikleri tespit edilmiştir. bin altı yüz altmış sekiz kişiden terör suçları ve anayasal düzene karşı işlenen suçlar dışında kalan suçlardan hakkında bir yıl ve üzeri mahkumiyet kararı bulunan dört yüz elli altı kişi tespit edilmiş olup, bunlar da güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yaptırılmadan ve maalesef durumları değerlendirilmeden işe alınmışlardır. Bu kapsamda örneğin, örnek olarak veriyorum, uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapma ve sağlama suçundan yedi yıl altı ay hapis cezası, uyuşturucu ticareti yapmak suçundan üç yıl bir ay on beş gün hapis cezası, muhkem eşyayı kırarak hırsızlık yapmak suçundan dört yıl altı ay hapis cezası ile cezalandırılan ve çok sayıda benzeri mahkumiyet bulunan mesela bir kişinin, örnek veriyorum, çocuğun, çocuğun cinsel istismarı suçundan iki yıl altı ay hapis cezası ile cezalandırılan bir başka kişinin nitelikli cinsel saldırı suçundan on yıl hapis cezası ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçundan iki yıl altı ay hapis cezası cezalandırılan bir diğer kişinin silahlı yağma suçundan sekiz yıl altı ay hapis cezası ile cezalandırılan yine bir başka kişinin işe alınması, alınmış olması sadece verebileceğimiz birkaç somut örnekten bazılarıdır.